Öneminden bahsediyorsunuz. Sık sık bunu duyuyoruz. Peki o zaman fıkıh ne demektir? Neyi anlatır ve neden her Müslüman fıkıh öğrenmesi gerekir?
Şimdi efendim fıkıh kelime olarak İslamiyet'i bilmek, anlamak demektir. Fakih kökünden geliyor, Arapça bir kelimedir. Fıkıh kelime olarak İslamiyet'i bilmek, anlamak demektir. İslamiyet'in hükümlerini bilen alimlere de fakih denir.
Evet.
İslamiyet'in hükümlerini bilenlere. Fıkıh ilmi insanların yapması ve yapmaması, Müslümanların, iman edenlerin yapması ve yapmaması lazım olan işleri bildirir.
Evet.
Peki fıkıh bilgileri nereden çıkmıştır? Fıkıh bilgileri Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden, icma-i ümmetten ve kıyastan meydana gelmektedir. Buna edille-i şeriye denir. İslamiyet'in dört tane kaynağı var. Kitap, Kur'an-ı Kerim, sünnet, hadis-i şerifler, icma, Eshab-ı Kiram ve tabiinin bir konudaki ittifakı, kıyas fukaha, müçtehit alimlerin açıkça bildirilmeyen, kapalı olan hükümleri önceki açıkça bildirilen hükümlere benzeterek aynı şekilde onun üzerindeki örtüyü kaldırmasıdır.
Evet.
Bunu herkes yapabilir mi? Hayır. İmam Azam Ebu Hanife Hazretleri gibi müçtehit olmak lazım. Peki olamaz mı insan? Olur tabii.
Yol açık ama.
Yol açık, yol açık da olabilmek o çok zor.
Biraz tabii siz çalışmak gerekiyor değil mi biraz?
O çok zor. Dolayısıyla fıkıh ilmi Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şerifte emredilen farz, vacip, sünnet, müstahap, mendup ne varsa bunları anlatır. Ve Kur'an-ı Kerim hadis-i şeriflerde neler yasak edilmişse haram, mekruh, tenzih mekruh, tahrim mekruh, onları anlatır.
Benim anladığım doğru mu? Yani bir Müslümanın, bir insanın hayatını düzene sokan genel hükümler, kaideler.
Hükümler. Hepsi. Hepsi.
Evet.
Bunlar abdest, gusül, ondan sonra namaz, oruç, zekat, hac, yemek, içmek, alışveriş, kadınların muayyen halleri, ondan sonra yemin, adak, bütün bunların hepsi.
Yeme, içme, hepsi var.
Evlilik halleri, nikah akdi, nikahı fesheden hususlar, bunların hepsi fıkıh kitaplarında anlatılır.
Evet.
Yenilecek, içilecek, kullanılacak şeyler, neler haramdır, neler aynı şekilde helaldir, neler mubahtır. Bunların hepsi fıkıh kitaplarında. Bunlar nereden alınmıştır? Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şerifte. Şu hatıra gelebilir. Peki efendim doğrudan doğruya biz dinimizi Kur'an-ı Kerim'den öğrenemez miyiz? Hayır. Mümkün değil, değil. Niye mümkün değil? Mesela hiç kimse şu anda bizi izleyen ve dinleyenlerden elinde varsa açsın bakayım bir. Öğle namazı kaç rekattır ve nasıl kılınır? Kur'an-ı Kerim'de bulamazsın. Yok mu?
Hı.
Yok mu? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim açıkladı. Hadis-i şerifler Kur'an-ı Kerim tefsiridir. Hadis-i şeriflerde belli bir noktaya kadar seviyesi yüksek. Ondan sonra müçtehit alimler devreye girdi. Onlar da bizim anlayacağımız şekilde Peygamber Efendimiz sözlerini, davranışlarını, hareketlerini, yaptıklarını kitaplara geçirdiler. İşte bu geçirilen kitaplar fıkıh kitaplarıdır. Yani Kur'an-ı Kerim'deki emredilen, Kur'an-ı Kerim'de namaz emrediliyor. Rükû deniyor, secde deniyor, sücud deniyor, kade deniyor. Ama nasıl yapıldığı bildirilmiyor. Bunu Peygamber Efendimiz yaparak gösterdi. Ve namazların vakitleri Kur'an-ı Kerim'de yok. Nerede başlar, nerede biter?
Kaç rekattır? Ve neler okunur? Orada yok. Abdestin ana hatları bildirilir. Guslün ana hatları bildirilir. Gusül almak lazım olduğu bildirilir. Fakat nasıl yapıldığı Kur'an-ı Kerim'de bildirilmez. Bunlar hadis-i şeriflerde açıklanır. Hadis-i şeriflerden sonra müçtehit alimler bizim anlayacağımız şekilde onları izah eder. Bu da fıkıh kitaplarında olur. Dolayısıyla her Müslümanın fıkıh bilgilerini, bunlara ilmi hal, hatta fıkıh kitaplarını da hepimizin okuması çok zor bir hadise. İlmi hal kitapları, yani demin siz de ifade ettiniz, bir Müslümanın 24 saat içerisinde bir ömür boyu yapacağı işler, yapacakları ve sakınacağı işler. Bunlara ilmihal denir. Onun için ilmihal kitapları. Peki ilmihal kitapları da adam eline kalem almıştır, şakır şakır kafasına göre yazmıştır. Olmaz. Din ne senindir ne benimdir, ne bir başkasınındır. Din Allah-u Teala'nındır. Allah-u Teala Peygamberimize bildirmiştir. Peygamberimiz hadis-i şeriflerle açıklamış, yapılacakları yapmış, göstermiş ve müçtehit alimler de bunları kitaplarına geçirmiştir. Bir ilmihal kitabı bu müçtehit alimlerinin yani temel fıkıh kitaplarından naklen alınıp bildirilmiş ise bu muteberdir. Değilse hiçbir kıymeti yoktur. Hiçbir kıymeti. Adam başladıysa bana göre dediyse bir kıymeti söz konusu değildir. Mesela Mehmet Zihni Efendi'nin Nimet-i İslam diye bir kitap var, İlmihal kitabıdır. Tam İlmihal Saadeti Ebediye diye bir kitap var, İlmihal kitabıdır. Dedelerimizin el kitap mahiyeti Mızraklı İlmihal. Ondan sonra Hüccetül İslam Eyyühel Veled Süleyman bin Ceza Hazretleri'nin Ey Oğul İlmihali diye küçük ebatlıdır bunlar. Bunların hepsi ilmihal kitaplarıdır. Burada anlatılanlar her Müslüman için lazımdır. Dolayısıyla dinini öğrenmek isteyen kimse fıkıh bilgilerini bu ilmihal kitaplarından doğru yazılmış, ehl-i sünnet alimlerin kitaplarından nakledilen ve nakli esas alan kitaplardan okuması ve öğrenmesi lazım elbette. Yani her Müslümana lazım mı? Elbette lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde her şeyin dayandığı bir direk vardır. Dinin temel direği fıkıh bilgisidir buyurmuşlardır. Yine başka bir hadis-i şeriflerinde ibadetlerin eftali, en kıymetlisi fıkıh öğrenmek ve öğretmektir. Öğrenmek ve öğretmektir. İmam Malik Hazretleri buyuruyorlar ki fıkıh öğrenmeyip tasavvufla uğraşan dinden çıkar, zındık olur buyurmuştur. Niye? Çünkü kitaplarda buyuruyor ki cahil sufi şeytanın maskarası olur. Fıkıh bilgisi İslamiyet'in emirlerini bildiriliyor. Neler farz, neler vaciptir, neler haramdır, neler mekruhtur. Hangi ibadet ne şekilde yapılır? Yap sen bildiğin gibi. Olmaz öyle şey, bildiğin gibi olur mu? O zaman Allah-u Teala niye peygamber gönderdi ki? Lüzumsuz bir şey o zaman göndermesi. Allah-u Teala lüzumsuz iş yapar mı? Evet, o ibadet şöyle değil de böyle olsun. Hayır. Allah-u Teala nasıl emrettiyse o ibadet öyle olur. Namaz, rükûsu, secdesi olan. Efendim 4 rekat, 4 rekat. Akşam 3 rekat. Niye 3 rekat? Öyle emretmiştir. Allah-u Teala iman eden Onun emri neyse ona ittiba eder. O emre ittiba etmek ibadettir. Zaten ibadet emredileni yapmak buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Emredileni yapmak.
Kafana göre olanı değil.
Kafana göre olanı değil. Bunun için cahil sufu şeytanın maskarası olur. Niye? Emredileni bilmiyor ki, fıkıh bilgisi yok ki, ilmihal bilgisi yok ki. Şeytan diyecek yap sen kafana göre takıl diyecek. Sen geceleri al eline tesbihi boyuna zikir çek.
Ondan sonra uçuruma git.
Haramı bilmez, mekruhu bilmez. Yemesine içmesine dikkat etmez. Alışveriş bilgisini bilmez. Adam helal kazanır, alışveriş bilgisi bilmediği için haram yer içer ve ondan sonra da yani o ibadetlerin hiçbirisi yaptığı zikirlerin hiçbir faydası olmaz. Onun için İmam Malik Hazretleri fıkıh öğrenmeyip tasavvufla uğraşan dinden çıkar zındık olur. Devamı var. Fıkıh öğrenip tasavvuftan haberi olmayan bidat sahibi yani sapık olur. Peki burada İmam Malik Hazretleri fıkıh, tasavvuf dedi. Bunlar farklı şeyler mi? Değil. Farklı şeyler değil. Şimdi zamanımızda da mesela tasavvufla uğraşan, tarikat adı altında faaliyet gösterenler var. Tarikatla mezhep farklı şeyler değildir. Mezhep imamları Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifteki hükümleri çıkarmışlar, kitaplarına yazmışlar. Bunlar fıkıh kitaplarında. Peki tasavvuf büyükleri mesela Bahattin Buhari Hazretleri gibi, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri gibi, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri gibi zatlar ne yapmış? Bunlar da işte o mezhep imamlarının fıkıh bilgilerini kitaplarına yazan o zatların bu fıkıh bilgileri ne? İnsanlara anlatarak, sevdirerek, zevkle yaptırmışlar. Yani yalandan nefret ettirerek uzaklaştırmışlar. Gıybetten, dedikodudan nefret ettirmişler, iğrendirmişler ve uzaklaştırmışlar. Yalanın haram olduğu, gıybetin haram olduğu fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında, ahlak kitaplarında yazılır. Bunları da insanlara yerleştirme vazifesi tasavvuf büyüklerin işi idi. Bunun için İmam Malik Hazretleri yani fıkıh ve tasavvuf bir tayyarenin, bir uçağın iki kanadı gibidir. Kanadın birisi olsa uçamaz. İkisi beraber aynı şekilde olur. Zaten devamında buyuruyor ki her ikisini edinen hakikate varır buyuruyor. İmam-ı Malik rahmetullahi teala aleyh.
Uçak sağlam artık.
Evet, uçak sağlamdır o zaman. Havalanabilir. İbn Abidin Hazretleri buyuruyor ki fıkıh aliminin Müslümanlara sağladığı faydanın sevabı cihat sevabından çoktur. Bu kadar önemli mi? Evet. Hadis-i şerifte fıkıh ilmi meclisinde bulunmak bir senelik ibadetten daha hayırlıdır. Yani nafile ibadetten. Bir sene geceleri sen namaz kılıyorsun ama bir saat fıkıh meclisinde bulunuyorsun. O aynı şekilde öbürsünden daha mı kıymetli? Elbette. Nitekim bir hadis-i şerifte ilim öğrenmek bütün nafile ibadetlerden daha sevaptır. Çünkü kendine de öğreteceği kimselere de faydası vardır. Onun için fıkıh bilgileri elzem mi? Tabii. Ben onu bilmezsem nasıl yapabileceğim ki? Çünkü dinimiz Yatağa yatmasına varıncaya kadar nasıl yapmam geldiğini bildiriyor. Mesela o Süleyman bin Ceza Hazretleri'nin Ey Oğul ilmi halinde Ey oğul diye başlıyor. Sabahleyin yatağından kalkarken sağ tarafından kalk, şu dua yok. Helaya girerken sol ayakla gir, sağ ayakla çık. Helada konuşma, cep telefonuyla konuşma. Tamam mı? Tükürme. Ve fazla da eğlenme buyuruyor. Evden çıkarken sol ayağınla çık, sağ ayakkabını giy. Yemek yemeden önce elini yıka, yemekten sonra elini yıka. Yemeğe besmeleyle başla. Bunların hepsi aynı şekilde fıkıh bilgisidir. Fıkıh bilgisi. Yemekte mesela nelerin farz olduğu fıkıh kitaplarında. Mesela o Mızraklı İlmihal'de yazılı. Dolayısıyla fıkıh bilgisi yani ilmihal bilgisi hepimiz için lazım mı? Lazım. Elzem mi? Elzem. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açık net bir şekilde bunu buyurmuş mu? Elbette. Abdülkadir Nablusi Hazretleri var. Vaktimiz daraldı ama buyuruyor ki bu zat, Ehl-i Sünnet itikadının farzları ve haramları öğrenmek farzdır. Bunları öğretmek kendine lazım olandan başka fıkıh bilgilerini öğrenmek ve Kur'an-ı Kerim'in tefsirini ve hadis ilmini öğrenmek farz-ı kifayidir. Fıkıh bilgileri Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden öğrenilmesi farz olan bilgilerdir. Namaz kılacak kadar Kur'an-ı Kerim ezberleyen kimsenin boş zamanlarında daha çok ezberlemesi nafile namaz kılmasından daha çok sevap olur. İbadetlerinde ve günlük işlerinde lazım olan fıkıh bilgilerini öğrenmesi ise bundan daha çok sevap olur. Demek ki elzem mi? Fıkıh bilgisi hepimiz için elzem. Yemek yemeden tut da sabahleyin yatağından kalkma ve akşam yatağına yatıncaya kadar nasıl hareket etmen lazım geldiği fıkıh kitaplarında yani ilmihal kitaplarında bildirilmektedir.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.